Hukuki Haklarım programından merhaba. İşçi olarak çalışıyorsunuz. Fakat işveren tarafından sigorta girişiniz hiç yapılmamış ya da sigorta primleriniz hiç ödenmemiş ya da primleriniz aldığınız gerçek maaş üzerinden yatırılmamışsa ne yapmalısınız? Öncelikle her bireyin kanunlar ile korunmuş sosyal güvenlik hakkı vardır. Bu hak sırasıyla İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Anayasamızda düzenlenmiştir. Anayasamızın 60. maddesi şöyle der: Herkes sosyal güvenlik hakkına sahiptir. Devlet bu güvenliği sağlayacak gerekli tedbirleri alır ve teşkilatı kurar. Demek ki bu hak devletin koruması altında olan bir haktır. Vazgeçilmez, devredilmez niteliktedir. İşveren işçi çalıştırdığı zaman sigorta girişini yapıp çalışma süresi boyunca primlerini verilen gerçek maaş üzerinden yatırmak zorundadır. Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre işçinin işe fiilen başladığı tarihte sigortalılık süresi başlar. Yani işveren işçi hangi tarihte işe başlamışsa o tarihten önce Sosyal Güvenlik Kurumu'na işe giriş bildirgesi ile bildirmek zorundadır. Peki işveren sigorta bildiriminizi yapmadı, primlerinizi yatırmadı ya da eksik yatırdı. Bu durumda şikayet ve itirazınızı nereye yapacaksınız? Haklarınızı geriye dönük nasıl elde edeceksiniz? Birincisi, çalıştığınız iş yerinin bağlı olduğu Sosyal Güvenlik Kurumu'na usulüne uygun yazılmış bir dilekçe ile müracaat etmeniz gerekir. Kurum tarafından şikayet değerlendirilip denetime gidilir. Denetim yapıldığında sigortasız çalışanlar tespit edilir ve sigortaları başlatılır. Denetim yapılırken çalışanların, işverenin ya da çevre işyerlerinin beyanlarından sigortasız işçilerin uzun süredir çalıştıkları tespit edilebiliyorsa, geriye dönük bir yıllık sigorta hizmeti kazandırılır. İşverene de ayrıca sigortasız işçi çalıştırdığı için ceza kesilir. Sigortası yatırılmayan ya da eksik yatırılan işçinin bir diğer yasal hakkı hizmet tespit davası açma hakkıdır.
Hizmet tespit yani diğer adıyla sigorta tespit davası öğrenildiği tarihten itibaren 5 yıl içinde açılmalıdır. Peki bu davayı hangi mahkemede açmalıyız? Hizmet tespit davasında görevli mahkeme iş mahkemesidir. İş mahkemelerinin bulunmadığı yerlerde asliye hukuk mahkemeleri görevlidir. Yer bakımından yetkili mahkeme ise işçinin çalıştığı iş yerinin bulunduğu yer mahkemesi ya da işverenin yerleşim yeri mahkemesidir. Peki hizmet tespit davasını kime karşı açacağız? Yani husumeti kime yönelteceğiz? Hizmet tespit davasında davalı Sosyal Güvenlik Kurumu ile işverendir. İşveren iş yerini devretmiş ise devralanı da davalı olarak göstermeliyiz. Peki davayı açma hakkına kimler sahiptir? Davayı çalışanın kendisi çalışan hayatta değilse mirasçıları açabilir. Mirasçıları murisin ölüm tarihinden itibaren 5 yıl içinde bu davayı açabilirler. Peki davanızı açtınız, nasıl ispat edeceksiniz? Davanızı tanık, belge veya kayıtlarla ispatlayabilirsiniz. Tanık olarak birlikte çalıştığınız iş arkadaşlarınızı, iş yerine yakın diğer komşu iş yeri çalışanlarını, iş yeri ile irtibatlı müşteri ya da diğer kişileri gösterebilirsiniz. Belge olarak işçinin adının yazıldığı her türlü belge sunulabilir. Örneğin maaş bordrosu, e-posta yazışmaları, WhatsApp yazışmaları, işveren tarafından işçinin aylığının bankaya yatırılması gibi. Kayda örnek verirsek, iş yeri giriş çıkışını ya da çalışma ortamını kaydeden video görüntüleri ya da işçinin elde ettiği ispata elverişli video ya da ses kayıtları delil olarak gösterilebilir. Örneğin iş yerinin sosyal medyada iş yerinin çalışanlarının videosunu yayınlamış olması bir delildir. Davayı kazandığınız takdirde sigorta primleriniz geriye dönük yatırılır. Sigorta prim hakkınızı elde etmiş olursunuz. Programımı burada bitiriyorum. Sigortasız çalışmak zorunda kalmadığınız bir iş hayatınızın olması dileğiyle hoşça kalın, adalet ile kalın.